Merhaba, özledik be bu evi, bu evdeki kutuları, e, bu kutuları açmaları asla özlemedik bu arada. Kanal zaten bu videolarla kaynıyor. Ama yine de kutu açacağım. Bazı siparişlerim oldu, bir iki tane küçük. Yine çeşitli yayın evleri bir şeyler göndermiş sanırım. Hep kitaptan bir şey gelmiş, onunla başlayalım. Geçmişi geçmişte bırakın, travmayı anlamak ve dönüştürmek için bir rehber. Eyvah eyvah. Yani kişisel gelişim kitaplarıyla aram hiç hiç iyi değil ama e, yine de bunu şöyle bir karıştırmakta fayda var gibi ya. Uzman klinik psikolog Büşra Güneş Güler'in kitabıymış. Şöyle bir kutu gelmiş. Emrah Sefa Gürkan'ın kitabı mı ya? Aynen. İnkılabın Ayak Sesleri ve Büyük Devrimin Portreleri adlı bu iki kitabı göndermişler şık bir kutuda. Mundi'den çıkmıştı bu da. Teşekkür ederim. Kendisini sevenleri var etrafımda. Ben de onlara hediye edeceğim galiba bunu. Benim bir takım siparişlerim olmuştu. Evet, onlar gelmiş. Başa Gelen adlı kitabı sipariş etmiştim. Bodo e, Kirchhoff'un. Birkaç tane böyle kitap var Ebru Aykaç'ın merak ettirdikleri. E, onlardan biri bu. Gerçi Ebru Hanım'ın elinde paralanmıştı bu <laughs> kitap. Ayrılmıştı parçalara. İnşallah bende öyle olmaz. E, Kafka kitaptan yeni çıkan Ayı Dağı e, bayağı merak ettiğim bir kitaptı. E, bu da böyle bol ödüllü övgülerle anılan bir kitap. E, bunu önümüzdeki ay okumayı planlıyorum hatta. Geçen ay e, öykülerini okuduğum Tuncer Erdem'in bir başka kitabını da e, sipariş etmek istedim. Allah Allah, sayfası yırtık bir kitap gelmiş. Ya bu nasıl olabilir, görüyor musunuz? <laughs> Çok saçma gerçekten. E, sıfır bir kitabın sayfası nasıl yırtık olabilir? Neyse, umurumda değil. Okuyacağım bunu. E, Ben Bozkır Yeli adlı bir diğer öykü kitabı. Yine içinde çizimleri de var kendisinin. Evet, burada da bir başka merak ettiğim kitap Susan Sontag'ın Fotoğraf Üzerine adlı kitabı. Bu da Can'dan yayınlanmıştı. Harika da bir kapak ya. Bu ne böyle? İşte kurgu dışı bir metin bu. Ee, Susan Sontag okumak her zaman için heyecan verici. Ee, Gündüz Vasaf okumak istiyorum ben biraz. Ee, onun bir kitabını sordum o yüzden. Kara Karga'dan yayınlanmış olan Boğaziçi'nde Balık. Bolca çizimler de olan içinde tatlı bir şeye benziyor. Hakan Bıçakçımız geçtiğimiz günlerde Instagram'da, şey pardon Twitter'da paylaşmıştı bir kitabını Gündüz Vasaf'ın. Oradan aklıma takıldı. Ben neden okumuyorum kendisini diye. Sev Yayıncılık'tan yine bana bir çocuk kitabı gelmiş sanırım. Çok tatlı. Tam yerimi buldum diye bir şey. Böyle bir e, geometrik şekillerle ilgili bir hikaye. Yani geometrik şekillere sahip karakterlerin içinde yer aldığı bir öykü anlatıyor anladığım kadarıyla.
Bu da Dinozor Çocuk'tan gelmiş. Bana bayağı düzenli olarak çocuk kitabı yolluyor çeşitli yayın evleri. Ne tatlı ya. Findus Taşınıyor adlı bir kitap ve bir aynı yazarın bir başka kitabı Horozun Vakti. Sven Nordqvist sanırım diye okunuyor. Norveçli olduğunu tahmin ettiğim bir yazar, en azından İskandinav olduğunu tahmin ettiğim bir yazar. Ay çok tam benlik bir şey bu. Çizimleri falan da çok tatlı. Bunlara da bakacağım. Stop motion. Çocuklarla sinema. Kendi filmini kendin yap. Aa çok tatlı. Çocuklara stop motion öğreten ve anlatan bir kitap. E, çocuklar kendi filmlerini kendileri çeksin diye. Valla bu dönemin eli e, tabletli ve telefonlu çocukları için çok yaratıcı bir fikir vallahi, helal olsun. Babamın Defterleri iki. Bunun birincisi neredeydi ki acaba? Filozoflarla Zaman Dışı Söyleşiler diye bir çocuk kitabı daha gelmiş. Gençler için Felsefe diye bir felsefe tarihi diye bir seriden çıkmış bu da. Teşekkür ederim bu hediyeler için. Bir de Timaş'ın bir hediyesi var. Bunun başka bir versiyonu da gelmişti ama onlar şeyde kaldı. Alaçatı'da. Story'e koymuştum aslında ama şu iki yeni kitabını göndermişler aslında. André Gide'in Batak. Daha önce Bataklık adıyla da yayınlanmıştı sanırım başka bir yayın evinden. Ve Virginia Woolf'un bütün öyküleri, ki bu çok heyecan verici benim için. Yani Batak da öyle de. André Gide'leri tamamlıyor vallahi Timaş. André Gide kütüphanesi yapıyor. Ee, çok tatlı. Her ay bir kitabı çıkıyor bildiğim kadarıyla. Çok sevindim buna da. Bir de böyle dünyanın en tatlı kitaplığını, kütüphanesini yollamışlar bize. Küçük bir kütüphane, bak görüyor musunuz? Keder ve mutluluk. Turunç ağacı. Bu küçücük kitaplar böyle kitaplığınıza yerleştiriyorsunuz bunları böyle bu şekilde. Asla yerleştiremedim. Neyse bunları story'de falan göstermiştim ben. Şöyle şöyle. Dizemiyorum ya, Allah kahretmesin. Ee, bir de şöyle bir çanta yollamışlar. Sitelerinde de indirim falan varmış. Bir bakarsınız artık bunlara. Ben şimdi reklam yapmak gibi olmasın diye girmiyorum detaylarına. Kendi aldığım bir takım kitaplar vardı ama onlara geçmeden önce Sinem'in yeni kitabı çıktı. Sinem Sal'ın Behice'nin Yarım Kalan İşleri adlı bir kitap. Ee, bana da imzalayıp yollamış. Teşekkür ederim kendisine. Kara Karga'dan çıktı yine. Merak ediyorum valla. Okuyacağım bunu da bu yakınlarda. Sinem'in e, Dunk'ını eğer okumadıysanız, öykü de seviyorsanız Dunk'ı çok çok öneririm. E, bu da kendisinin yepyeni romanı. Buna da bakacağım en kısa zamanda. Birkaç bir şey sipariş etmiştim. Ben bu e, Sunny Boy'u okurken Alef'in başka kitaplarını görüp merak ettim. Timur Lenk Ölmeli ve Yastığın Soğuk Yüzü diye e, iki kitap. E, bunları Söyledim ama yani bu ne kadar ya nadir kitaptan geldi bunlar. O kadar kirli ki bu <laughs> hayatımda gördüğüm en pis kitap, gidip ellerimi sabunladım iki üç sayfa falan okuyup. Şu kan izleri gibi bir şey var ya arkadaşlar, şunlara bakın, görüyor musunuz? Kan mı bu, boya mı, ne bu ya, ne pis bir şey. <laughs> Berbat. Gidip ellerimi sabunlayıp duruyorum. Durun şimdi kolonya süreceğim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ya bir de yeni gibi falan yazıyordu sitede. Iıı. Bunu okumam yani çok çok zor. Hatta yakayım mı ne yapayım bu kitabı bilemedim. Ne kadar abartılı bir tepki verdim bir anda. Paul Auster'ın bende olmadığını düşündüğüm bir kitabını görmüşken aldım. Köşeye Sıkışmak adlı. Umarım yoktur yani. Ee, bir de bunu aldım. Joanna Stoberock'un bir kitabı Domuzlar adlı. Ee, bayağı böyle sineklerin tanrısına falan benzetiliyor garip bir biçimde. Nora kitaptan vakti zamanında yayınlanmış. Bu böyle çöplerin taşınıp da atıldığı adalardan birinde yaşayan dört çocuğun hikayesini anlatan bir öykü anlatıyor. Çok da sürükleyici güzel bir kitapmış. Acı Çikolata'nın devam kitaplarını aldım. Tita'nın Günlüğü ve Kara Geçmişim adlı. Bu Tita'nın Günlüğü böyle okurken insanı ama yapacak e, <laughs> şekilde tasarlanmış. E, El yazısıyla bütün kitap yazılmış. Yani vardır bir kafası. Tita adlı ana karakterinin günlüğü olduğu için olsa gerek. E, biraz ticari geldi bana bu devam kitapları ama bilmiyorum, Acı Çikolata'yı da daha okumadığım için. Niye aldın o zaman be adam derler adama. Ee, evet aldım gerçekten. Şeytan Tangosu'nu bayağı merak ediyordum. Macar bir yazarın kitabı Seibo Orada Aşağıdaydı adlı. iki bin on beşte Booker ödülü alan bir başka kitabı da var. İkisi de Can'dan yayınlandı. Bu çok yeni yayınlandı. E, bu da herhalde iki bin on sekiz on dokuz gibi bir tarihte yayınlanmıştı yanılmıyorsam. iki bin on beşte Booker aldığı için e, ilgimi çekiyor tabii ki otomatik olarak Booker ödüllü kitapları hepsini okumak istiyorum. Bu yine Ebru Aykaç'ta gördüğüm ve merak ettiğim bir kitap oldu. Notos'tan çıkan bir roman. Yine bir Macar yazarın e, kitabı aynı zamanda kendisi. E, Sophie'nin seçimini okumamıştım. Filmi izledim defalarca, maalesef küçük bir yaşta izleyip bayağı da travmatize olmuştum. E, romanı da belki bir gün bir ara okurum. Yani bulunsun elimde bu baskısı diye aldım. E, bir de İş Bankası'nın e, Modern Klasikleri serisinden birkaç tane kitap gözüme kestirmiştim. William Golding'in Prime'i de bende yoktu sanırım. O yüzden onu söyledim. Andreyev'in Şeytanın Günlüğü çok övülen, çok sevilen bir klasik metin. O yüzden belki hayatımın bir noktasında okurum diye aldım. Bir de e, Carson McCullers e, çok fazla okumak istediğim bir yazar. Bütün kitaplarını okumak istiyorum. E, Kadransız Saat e, onun kitaplarından biri. Bunu da bu yıl içinde okumayı planlıyorum. Ne kadar güzel bir kapak ya ayrıca. Zaten bu serinin bütün kapakları çok güzel. Karşıya geçmiştim bir iş için kısa. E, oradayken de Minoa'ya uğradım. Dönüş yolumda ve iki tanecik kitap aldım sadece. Çok kurcalama vaktim olmadı. Aslında bir iki tane E, yeni kitap gelmiş yabancı ama onlara girip daha didik didik edemedim. Carlos Fuentes'in bende olmayan bir kitabı vardı. Fred, Friedrich e, Balkonunda diye. E, bunu bayağı merak ediyorum aslında. Enteresan bir konusu da var. E, Meksika'da böyle oligarşinin sonunu getiren bir devrimin üç kahramanı üzerinden e, bu sefer yeni yönetimin başını seçme konusunda e, bir hikaye başlıyormuş bu kitapta. Yani bu üçlü e, yeni yönetimin başına kimin geçeceğini düşünmeye başlayınca ve bunun çatışmaları başlayınca e, sorunlar yaşamaya başlıyormuş. Enteresan üç ayrı perspektiften ilerleyen bir roman. E, Fuentes zaten yani dünyanın en, en iyi e, yazarlarından biri. Latin Amerikan edebiyatı seviyorsanız zaten çoktan tanışmışsınızdır. Bir de e, İş Bankası Kültür Yayınları'ndan vakti zamanında çıkmış bir kitap. Alexander e, McCall Smith'in kitabı. Bertie Blues Çalıyor adlı bir kitap. E, bunun filmi de vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, bu böyle İngiltere'nin en çok okunan da yazarlarından biri aynı zamanda. İskoçya Sokağı kırk dört numarada aslında bu kitabın da içinde bulunduğu bir seri. Ama serinin diğer kitaplarını okumadan da bunu e, okumak mümkünmüş. O yüzden aldım ben. Bana böyle rahat okunacak, eğlenceli bir kitap gibi geldi. Bir de Doğan Kitap bana bir yeni çıkan bir kitaplarını göndermiş olmalı. E, Marga Minco'nun e, bir kitabı. E, Hollanda'da Nazi işgali sırasında e, hani burada bize bir şey olmaz, bize kadar ulaşmaz e, diye düşünen Yahudi bir ailenin, e, biraz vaktinde e, aksiyona geçemeyen bir ailenin e, üzücü hikayesini konu alan bir metin. Aynı zamanda da otobiyografik özellikler taşıyormuş. E, zaten e, Marga Minco da hala hayatta ve yüz üç yaşındaymış. E, Valla bu metin biraz sarsıcı ve üzücü olacağı benziyor ama merak da ettim. Böyle bu üç kitabı da araya sıkıştırayım istedim. Tam videoyu kapattım. E, Otello'dan bir şey geldi. Şöyle küçük bir e, yeni çıkan kitaplarını yollamışlar. E, bu vardı bende, Tarih Adam. Bunu ufağa ayırıyorum. Chao Unmi diye mi okunuyor acaba? E, Koreli bir yazarın Dün Bahar'da adlı bir kitabı gelmiş. Böyle roman içinde roman e, şeklinde metinleri severim ben. Bu da e, kendisi de bir yazar olan karakterin bayağı anne meseleleriyle falan falan harmanlanmasıyla yaşadığı bir süreci anlatıyormuş. Enteresan duyuluyor. E, Arjantinli yazar Valeria Tentoni'nin Elmas Öfke adlı bir kitabını yollamışlar bir de. E, bu da içinde sekiz tane öykü barındıran e, bir kitap. Kısa öykü çok sevdiğim için bunu yanıma alayım Alaçatı'ya giderken. Okurum bence uçakta falan. Teşekkürler tekrar. E, ya İmge Kitap Evi'nin önünden geçerken uğradım içeri ve e, bir süredir piyasada bulamadığım, görmediğim, hatta hiç bazı kitapları gördüm ve aldım. E, bir tane aslında yeni çıkmış bir yan pasaj kitabı aldım. Tahta Kurdu e, adıyla Leyla Martinez'in e, bir kitabı. Bu taptaze yeni çıkmış bir kitap aslında.
E, benim de ilgimi çekti. Günümüzün böyle popüler konularından bazılarını, bazı başlıkları e, bir ev kavramı, ev metaforunun içine hapsetmiş bir hikayeymiş bu. Merak ediyorum. Hızla okunur, aradan çıkarırım e, diye düşündüm bu merakımı. Şimdi orada gördüğüm özellikle Çağdaş Amerikan Edebiyatı'ndan bir süredir de baskısı bulunmayan bazı kitaplar aldım dedim. Onlardan biri Bul Beni, Laura Vandenberg'in bir kitabı. Bu hafıza ve hatırlama üzerine bir metin, bir roman. Bir virüsle, unutma yaratan bir virüsle birlikte unutkanlık salgınına kapılan bir kadın karakterin merkezi üzerinden akıp giden bir hikaye anlatıyormuş. İnanılmaz ilgimi çekti nedense bu öykü ve bulmuşken de aldım. Yayın evi de Encore Yayınları, hiç bilmediğim bir yayın evi. Everest'ten vakti zamanında yayınlanmış bir öykü kitabı var. Laura Moore'un e, Havlama adlı bu metni. Bu da bol e, övgüye boğulmuş, çok e, sevilmiş öykülerden oluşan bir metin. Yazarı da çok övülüyor. E, merak içindeyim vallahi, okumak istiyorum bir an önce. E, Dena Spiotta mı? Nasıl okunuyor acaba? E, onun bir rock'n'roll romanı olarak geçen bir kitabı Stone Arabia. Bu da böyle son derece yaratıcı bir metin. Gayet güzel, ilginç bir hikaye anlatan, e, eğlenceli bir metne benziyor. Böyle içinden müzik geçen öyküleri okumayı seviyorum. Bu da e, bol bol böyle rock gruplarının peşinden koştuğumuz bir metin olacağı benziyor. O yüzden e, ilgimi çekti. Vakti zamanında Remzi'den çıkmış olan ve tamamı mektuplaşmalardan oluşan Edita Morris imzalı bir kitap. Vietnam'a Sevgiler. Yılında yayınlanmış acaba? Eylül bin dokuz yüz doksan yedi diyor. Hatta Ülkü Tamer'in çevirisi. E, bu böyle Nagasaki'deki atom e, bombasıyla e, yanmış bir Japon adamla Vietnam'da napalm'den yanmış e, bir e, kadın karakterin arasındaki mektuplaşmalardan oluşan bir metin. <laughs> Yani bu cümle bile içimi yakmaya yetti. Bir de bunu bir kitap formunda okumak bir hayli zor bir tecrübe olacağı benziyor ama merak ettim görünce, e, inanır mısınız ki? Sığınak adlı bir John Brandon romanı var. Yine bir Amerikan, Çağdaş Amerikan Edebiyatı e, eseri bu. Siren Yayınlarından çıkmış vakti zamanında. Biraz böyle paranoya ve bilinç dışı e, üzerine kurulu bir metin. Florida kırsalında geçen bir metin. Ee, bakalım bunu da bir ara okumak istiyorum. Çok övülmüş bu da vakti zamanında. Yine hiç görmediğim April'den vakti zamanında yayınlanmış bir kitap. Dünyaya Nasıl Hükmedersiniz? Ee, Tibor ya da Tibor Fischer imzalı bir kitap. Baksanıza kapağı da müthiş. Bu e, yayınlandığı yıl Booker adayı da olmuş e, bir metin aynı zamanda. Okuyucusuna kendisini e, olduğundan daha akıllı hissettiren <laughs> bir metinmiş bu. E, İngiltereli bir yazar e, Fisher.
Metni de Göbekli Tepe'den Orta Çağ Avrupa'sına, Cennet Bahçesi'nden Kıyamete amansız bir kaçış hikayesi olarak tanımlanmış. E, Valla çok eğlenceli bir okuma tecrübesi olabilir diye aldım bunu. Wasp Factory olarak da bildiğim bir metin. E, Iain Banks'in bir romanı. Diyojen'den yayınlanmış Eşek Arısı Fabrikası. E, bu da bir bestseller aslında ve çok sevilen, çok övülen e, bir kitap. on altı yaşında bir hayli karanlık bir e, ana karakteri takip eden ve onun işlediği cinayetler üzerinden ilerleyen bir öykü anlatıyor. Biraz karanlık bir roman ama e, ilginç olabilir diye düşündüm. Roland Barthes'ın Roland Barthes'ı anlattığı bir e, kitap. E, kendi hayatından izler taşıyan bir anlatı. İçinde çizimler de var, işte kendi el yazısıyla sayfalar da var. E, Roland Barthes hakkında bir şeyler okumak isteyenlerin mutlaka e, bakması gereken bir metin. Ben kendisinin yaz günlüğünü okumuştum bu yıl içinde ve çok çok etkilenmiştim. O yüzden görmüşken aldım. Bir başka Amerika edebiyatından Chris Kraus'un I Love Dick adlı kitabını aldım. Ben bunun dizisini izlemiştim ve çok da severek izlemiştim. Fakat ilk sezondan sonra hemen fişi çekildi. Kathryn Hahn oynuyordu başrolde ve Kevin Bacon oynuyordu. Çok da iyi bir diziydi. E, bu da böyle e, evli bir yazar kadının e, kalbini kaptırdığı Dick adlı bir adamdan sonra <laughs> sarsılan e, hayatını anlatan bir metin. E, dizi nefisti. Kitabı da o yüzden ilgimi çekiyor. Çok da sevilen bir metin bu. Son yirmi yılın en feminist metni falan e, deniyor aynı zamanda kendisine. Çok övülüyor. Bir türlü okuma fırsatım olmamıştı. Belki okurum e, bu vesileyle. Parallax, Robin Morgan'ın bir çeşit distopyası imiş. E, bu da Çınar'dan yayınlanmış. Bunu da aslında Ursula e, Le Guin'in bir alıntısı vardı ar- arkada ve çok överek konuşmuş bu kitap hakkında. Okudum çünkü bir kere okumaya başlayınca kitabı elimden bırakmak istemedim falan diyor. E, sadece bu yüzden bile zaten e, okumak iyi olabilir e, diye düşünüyorum. Birbiriyle iç içe geçen öykülerden oluşuyor bu kitapta. Bakalım, okuyacağım. E, Pessoa'nın Huzursuz Bir Aforizma adlı, Duygular adlı bir metnini aldım. Bu tamamen bir aforizma metni aslında. Kendisinin metinlerinden karışık şekilde ele alınmış bir metin. E, Anarşist Banker'i okumuşken hazır bu ay e, Pessoa okumaya devam etmek istediğim için aldım bunu. Ve son olarak e, bizim rıhtımdaki sevdiğim kitapçıdan e, görüp aldığım, bende olmayan bir Paul Auster kitabı vardı. E, Kırmızı Defter. E, doksan üç yılında, doksan ikide galiba Amerika'da, doksan üçte bizde yayınlanmış bu öykü kitabı. E, birkaç tane öyküsünden oluşuyor. Hemen alır almaz da okumaya başladım. Çok güzel gerçekten, Paul Auster'ı inanılmaz özlemişim. Bolca da okuyacağım galiba bu yılın devamında da. Bunu da görmüşken aldım. Galiba baskısı şu an yok gibi ortalıkta ama bilmiyorum, bir kurcalayın sağ solu. Böyle bir mini alışveriş daha. Bu videoyu burada bağlayayım bence. Çünkü Alaçatı'da da bir şeyler var ama onu ayrı bir video yaparım. Bunu bekletmeden yayınlayayım diyorum. Çünkü bu ara kitap videosu soranlar olmuş. Gelsin bakalım bir e, kitap videosu kanala. Böyle. Arkadaşlar siz neler aldınız, neler okudunuz? Bir bahsedin bakalım. <laughs> Bendeki neşeye bak, ne alaka. Hava o kadar sıcak ki. Ya artık bilincimi yitireceğim kadar sıcak ya. Bugün yani yüz yıl, dört yüz bin yılın en sıcak günü falan diyorlar yani.
Ee, bilmiyorum nasıl ölçtüler ama e, Allah kahretmesin, gerçekten çok sıcak. Neyse. Böyle ya. Tadımızı kaçırmayalım. Ne güzel konuşuyordum. Ne sıcağı. Sıcak değil vallahi, püfür püfürüz. <laughs> Diyorum. Hadi bay bay.